Beni, tut beni. Yut beni mi? Tut beni. Tamam tamam, gel gel. Tamam hadi gel. Ne oldu şimdi, kafana ben geçeyim mi senin? Ha? Hani güneş geçiyormuş ya çok. Ya tamam ya, hadi barışalım. Tamam, küsmedik ki. O zaman niye başıma geçiyorsun? Lan. Tamam tamam. Tamam. Gidiyordun aslında. Evet. Şimdi hala bizim, yani daha doğrusu benim bir sorum var. Neymiş o? Bir, telefon ne yapacaksın? İki, merdivenden olmadan nasıl ineceğiz? Sübhanallah. Ay iyi ki de bu paraşütle atlama yapmışız değil mi Orun? Evet Pink ya. Çok iyi. Evet Orun. Huhu. Bence bunu kutlamalıyız. Bence de. Uhu. Birazcık şarkı söylesek nasıl yani? Yok, senin sesin çok ağır geliyor. Allah. Yok ya. Benim sesim ince sanıyordum ben de. Oğlum az kala Allah katına gidiyordum. He. Sü Allah. Ne yapıyorsun lan? Bak kafa bombası hop. Boyuna. Oo lan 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 tezgah. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan. Allah. Gel gel. Gel lan. Lan gel. Nasıl uç? Nasıl geri gel? O Allah. Dur. Söyleme. O ilhamın etkisiyle. Bende de var mı lan o ilham? Ben de ıkınıyorum da olmuyor. Ikınmayacağım ki. O ilham sana geliyor. Tamam.
Of, sıkıldım ya. Gene döner döner oh döner mi söylesek? Yok ya. Ne söyleyeyim, bir şeyler yapalım ya, sıkıldım. Yok ya. Ya şöyle deme ya. <laughs> Komiğime gidiyor. Yok ya. Ya bak bir daha dersem paramparçık yapacağım seni. Yok ya. Lan bir gel lan. <laughs> Aşkım bak orada bir şey var. Hadi gel oraya doğru uçarım. Acaba ne? Lan paraşütüm kapandı. Dur açılır. Tamam. Bas düğmesine. Aa dur, birileri geliyor. Sen onlarla konuş. Tamam. Lü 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 lü. Zart zart. Lü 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 lü. Zart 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 zart. Zart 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 zart. Aa benim de kapandı. Zart. Ay. Dur. İnin şuraya, patates olacağız. İnene kadar bekleyin. Burada ne işiniz var Jevin ve Gray? İşte biz, evet, hayatımın aşkının mı? Ya bak şimdi dün biz işte bir yere gittik, bir lokanta gibi bir yer. He, orada bir şey yemiş ama yemeğin içine konulmuş daha doğrusu. Dünden beridir kafa gidiyor. Gidip değil gidik. Ben de birazcık yutmuşum ondan da. Bana az gelmiş en azından. Tamam. O yüzden kelime hataları tamam doğru. Tamam bir şey demeyiz. De burada aslında bak benim isteğim üzerine bu Allah'ın direğine çıktık. Niye? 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 Allah'ın direğinde ne arıyorsunuz? 2 gündür internet gidip gidip duruyor. Antene bir şeyler düşüyor diyor. Tüm ülke ayağa kalktı, meteor mu düşüyor yav diye. Meteor kafalarına düşecek zannedip gelmiyorlar buraya. Aney. Hayır bir de Grey'den de beklemem yani, böyle aptal saptal işlere girmez genelde de. Gray şu anda hayat sorguluyor. Grey'in iç sesi. Acaba şu anda Wenda ne yapıyor? Veya bebeğimiz doğdu mu? Hayat çok yorucu.
Gray iyi misin? Yok ya, iyiyim iyiyim. <laughs> Şey, gökyüzüne bakıyorum öyle. Gitti kafa gitti ya. Yüksekliği gördü herhalde. Neyse, bunları takın. Sonra bizi takip edin. Şunu da Gray'e verek. Verek mi verelim mi? Özür dilerim. Bir kelime hatası da derken. Yok yok, dün benim karnım oh. Oh, nasıl koptu? Bilmiyorum, çok acıyor. Bir dakika, bizim yanımızda onun içinde bir alet var. Yeni çıktı. Melon Sandbox özel. Melon Sandbox mu? Evet, Sprunki. Aslında Melon Sandbox'tan çıktı. Ah, canım çok yanıyor. Gözünü kapa. Tam acısı dinsin. Ne alakası var? Allah. Oy, çok canım yandı ya. Çok canım ya. Oo, nasıl yaptın? Çok canım yandı. Oh. Şu paraşütü verin. Gitmek istiyorum, tamam buradan. Gray. Allah. Adam gitti le. Adam gitti. Neyse, düzelttik. O aletler çok işe yarıyor ya. Hadi gelin atlayak. Evet, atlayalım. Woo, woo yeah baby. Hadi gel Gray, atlayalım. Tamam. Geliyorum. Uhu. Aslında eğlenceliymiş lan. Oh. Ay. Ay. Hadi eve gidelim. Yarım. Vallahi Jevin bana bir daha direk mirek deme. Seni direk yaparım. Ben burada topumla oynayacağım. Oyna bakalım. Vuhi. Hi. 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 Gray. Ne yaptın sen? Ay, kızma. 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 Kızmadın değil mi? Yürü git. Yürü git Gray. Yürü git Gray. Anne yandım.